Atina'nın Meis Adası'na asker göndermesiyle ilgili konuşan Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Yunanistan, nöbet değişimi olduğunu söyledi, bunun da limiti var, limiti aşan silahlandırmalar olursa kaybeden Yunanistan olur, diye konuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan'ın Kaş'ın karşısındaki Meis Adası'na asker göndermesiyle ilgili yaptığı değerlendirmede, Yunanistan basına yansıyan haberlerden sonra, nöbet değişimi olduğunu söyledi, bunun da limiti var, limiti aşan silahlandırmalar olursa kaybeden Yunanistan olur, dedi. Cezayir Dışişleri Bakanı Sabri Boukadoum ile dün görüşmesinden sonra düzenlenen ortak basın toplantısında, Yunanistan'ın Meis Adası'na asker göndermesiyle ilgili açıklamalarda bulunan Çavuşoğlu, 1947 Paris Antlaşması uyarınca adaların silahsızlandırılmış olması şartının bulunduğunu hatırlatarak şunları söyledi: Yunanistan, basına yansıyan haberlerden sonra, nöbet değişimi olduğunu söyledi, İç güvenlik için bu tür güçler bulundurabilir, bizde de polis ve jandarma var, ancak bunun limiti var, limiti aşan silahlandırmalar olursa kaybeden Yunanistan olur. Yunanistan AB'nin de koşulsuz desteği ile uluslararası hukuka aykırı şekilde kışkırtıcı adımlar atmakta, biz kimsenin hakkını yemeyiz, hakkımızı da kimseye yedirmeyiz, bu tür adımlar Yunanistan'a zarar verir, başkalarının kışkırtmasıyla ya da kullanması ile Türkiye'ye yönelik olumsuz adımlar atmayın, bizimle diyaloğa varsanız biz her zaman vardık, Doğu Akdeniz'de herkesle masaya oturup, hakça paylaşım için müzakereden yanayız, Yunanistan hasmane tutumla bizi kışkırtmaya çalışıyor, bunun sonucu da tehlikelidir, bundan da Yunanistan zarar görür. Çavuşoğlu Doğu Akdeniz'deki sorunun Yunanistan'ın maksimalist taleplerde bulunmasından kaynaklandığını yineleyerek, Meis, Yunanistan anakarasına 580 kilometre, Kaş'a 2 kilometre uzaklıkta 10 kilometre karelik bir ada, 10 kilometre kare için 40 bin kilometre kare kıta sahanlığı istiyor. Sorunun nedeni uluslararası hukuka aykırı şekilde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de ve Ege'de dar bir alana hapsedilmek istenmesidir, dedi. Çavuşoğlu, Bakan Boukadoum ile görüşmesinde Cezayir'e komşu olan Libya ile askeri darbenin yapıldığı Mali'deki gelişmeleri de ele aldıklarını söyledi. Libya'da ateşkesin tesis edilmesini desteklemeye devam edeceklerinin söyleyen Çavuşoğlu, sorunun siyasi çözümünden yana olduklarını vurguladı. Çavuşoğlu, son zamanlarda bazı girişimler oldu ancak Hafter'in bir kez daha askeri çözümden yana olduğunu gördük, dedi.